Burası daha iyi bak gel. Kar yağışları çok iyi. Bu ekinlerin bahar çıkışlarına çok iyi etki edecektir. Geçen seneye göre yani kuraklık atlattık.
Evet.
Konya Ovası'nda biraz daha bu sene yağışlar, şu kar yağışları umut veriyor.
Umut veriyor tabii ki de bu kar yağışları bizim hububat anlamında, özellikle hububatta gerçekten ihtiyaç duyduğumuz bir yağış. Kar yağışı çünkü bitkilerin gelişimini de etkiliyor. Toprağın doyma ihtiyacını da etkiliyor. Baharın çiftçinin kullanacağı su tüketimini de azaltmış oluyor. Çünkü toprak eğer suya doymazsa çiftçiler toprağı suya doyurabilmek için ilkbahardan itibaren oldukça sulamaya ağırlık vermeleri gerekiyor. Tabii elektrik maliyetlerinin de yüksek olması çiftçiyi bu yönde zorlayacaktı. İnşallah kar yağışı devam eder de çiftçilerimiz mutlu olur yani.
Geçen seneye göre böyle gözle görülür bir artış var mı başkanım?
Tabii ki de geçen seneye göre %30 civarında yaklaşık olarak bir artış var bu kar yağışında. Geçen sene ciddi bir kuraklık yaşadık. İnşallah böyle bir kuraklık bir daha yaşamayız diyorum.
Başkanım, bu hububatın tarla bitkilerinin gelişimini ne düzeyde etkiliyor? Saha araştırmaları yapıyorsunuz. Gözlemlerin hani böyle bir don tehlikesi vesaire var mı? Yani bitki çıkışlarını nasıl etkiliyor?
Kar yağışı don tehlikesini olumsuz etkiler. Eğer kar yağışı olmazsa don tehlikesi gerçekten sıkıntı olur. Özellikle hububatlarda don kesmesi dediğimiz hadise başımıza gelir. Bitkilerin üşümesine de neden olur. Ama kar yağıp da üzerini örttüğü zaman hububatın, bu sefer don olsa bile hububat altta, karın altında gerçekten gelişimini devam ettirir.
Ha,
Yani bir sıkıntı yaşamaz.
dolayısıyla şu anda her şey olumlu görünüyor diyorsunuz.
İnşallah.
Kar yağışıyla beraber tabii çiftçinin de geçen seneye göre hububattan beklentisi yükseldi. İnşallah yağışlar da devam eder. Çiftçimizin umudu da devam eder.
Başkanım, son cümle bu yeraltı suyla ilgili bir cümle söylemişsiniz.
Hı hı.
Orayı da tekrar alalım. Yani yeraltı su rezervinde olumlu etkiliyor mu bu kar yağışı?
Tabii kar yağışı özellikle yeraltı sularının beslenmesinde çok önemli. Yüksek kesimlere yağan karlar daha sonraki dönemlerde yeraltı sularını besliyor. Asıl besleyen kaynaklar da bunlar. Kar yağışının devam etmesi yeraltı sularının da yükselmesine, dolaylı olarak çiftçinin de elektrik maliyetinin düşmesine. Yani kuyulardaki suların yükselmesi de elektrik maliyetlerini düşüreceği için yeraltı sularının yükselmesi oldukça önemli.